Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Pazar sohbetimizde birlikteyiz. Her zaman Mahmut abiyle canlı yayın yapıyorduk. Artık Mahmut abiyle canlı yayınlarımız bitti artık. Sona erdi arkadaşlar. Artık birlikte canlı yayınlar yapacağız. Kendisine de teşekkür ediyoruz buradan. Şöyle pazar sohbetimizi yapalım. Hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Selamlar Ahmet Erikçi. Mustafa Hocam selamlar. Herkese aleyküm selamlar arkadaşlar. Canlı yayınımıza birlikte devam edeceğiz. Her, her pazar Mahmut abiyle yapıyorduk canlı yayını. Bu hafta denedik birkaç sefer. Yarım saat, on beş dakikadır deniyoruz. Mahmut abi bağlantıya katılamadı. Artık biz kendi yolumuza devam edeceğiz. Yani Mahmut abi bağlantıya katılmadı. Katılmak istemedi. Neyse ne neyse. Herkese selamlar. Aleyküm selam. Turgay Karaçimen hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, yeni gelen arkadaşlar bir kanalımıza abone olsunlar. Hocam Tera'nın yeni fonu çıkacakmış. Evet, yeni fonu çıkacak ama bu fon hangi hisseleri alacak bunu bilmediğimiz için, hangi hisseleri toplayacağını bilmediğimiz için şimdi bunu önermek olmaz. John kardeşim hoş geldin diyelim. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. Fazla da uzun tutmayacağım canlı yayın açtım. Aslında ben Mahmut abiyle canlı yayın açacaktım ama bağlantıya giremedi. O yüzden şöyle bir yirmi dakikalık bir canlı yayın yapacağım. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Esma Hanım, e, Teol inşallah toparlayacak, yükselecek. Bugün bu üçüncü canlı yayınımız. Hani gündüz de canlı yayın açmıştım. Öğlen de canlı yayın açtım. O da Mahmut abiyle açacaktık. Kendisi katılamadı. O yüzden fazla uzun tutmayacağım. Fazla da hisse hazırlamamıştım. Hazırlanmamıştım açıkçası. Aleykümselam Gürbüz abim. Hayırlı, hayırlı pazarlar. Hocam B V soru için evet devam. Devam. B V için uzun vade devam. Turgay Karaçimen. Ee, Peker G O'ya devam et dedim sana. Sen nereden nereye? Bak Peker G O on üçlere geldi. Ben çift tanelere gelecek demiştim değil mi sana? O yüzden WhatsApp grubumuza beklerim. WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut. beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. İyiyim John kardeşim. Teşekkür ederim. Yeni gelenler kanalımıza bir abone olsunlar. Ahmet Erikçi G S N neden gitmez hocam demiş. Ben G S N'e bulaşmayın diye her dönem söylemiştim yani. Ara ara da söyledik yani.
Bu canlı yayınımı fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Aslında ben canlı yayına da hazırlanmamıştım. Mahmut Usta ile hazırlamıştık. Kendisi bağlantıya gelemedi. O yüzden şöyle bir on dakikalık bir sohbet edelim. Yoksa ben hazırlanmamıştım, açıkça onu söyleyeyim. Polhu gidecek. otuzları görecek. Polhu'ya devam. Edip'e devam Ahmet Erikçi. Bak Ahmet Erikçi kardeşim. Satış yerim WhatsApp grubunda olacak. Edip G O'nun. Bu yüzden WhatsApp grubumuza beklerim. beş yüz elli üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Mahmut abi tekrar bağlantı mı deneyelim? Vallahi Mahmut abi ne yapayım yani, iki sefer üç sefer bağlantı denedik. Peki bir daha deneyelim arkadaşlar. Mahmut abi bağlanmak istiyormuş. Bir daha deneyelim. Mahmut abi için bir kez daha deneyelim. Hayırlı akşamlar.